Basın yayına doksan yedi milyon altı yüz sekiz bin öngörülmüş. Yine bu bütçede bir kalemler var. Belediye bütçesinden web sitesinde haber yapmak, tanıtıcı grafik tasarım yapmak, faaliyet tanıtımları yapmak, sosyal medya ve belediye tanıtımdan proje tanıtımını yapmak için elli üç milyon lirada bütçe öngörülmüş. Bunu da söyledim ama ben bunu araştırdım, tekrar geldim. Ee, basın yayında kırk bir tane çalışan var. Bu kırk bir çalışanın içerisinde sosyal medya uzmanı var, grafik tasarımcı var, kameraman var, operatör var, hepsi var. Yapmayın arkadaşlar, elli üç milyon buraya harcayacaksanız yazık, günah diyorum. Bunu buradan değerlendirebiliriz diye sizlere şimdiden söylemek istedim bunu da. Yine Kültür Müdürlüğümüzle ilgili e, performans programında söylemiştim ben. Buradan hala cevap beklediğimi söylüyorum. iki bin yirmi dört yılında herhangi bir gezi düzenlenmemiş. Eğer biz iki bin yirmi dört yılında bir kültür müdürlüğünün gezi için harcayacak bir kalem ayarlı, ayırdıysak, gelin bunu Sincan'da hiç deniz görmemiş çocuklar vardır. Aileleri dar gelirli insanlar vardır. Gelin iki bin yirmi beş yılı yaz sezonunda bu bütçeyle o çocukları denize götürelim. Çocukları sevindirelim. iki bin yirmi dört yılında mali bütçede seksen milyon öngörmüşsünüz. Bizim bildiğimiz iki tane satılmış e, arsayla yedi yüz yetmiş milyon lira. Arkadaşım da bahsetti. Hemen hemen on katı satış yapmışsınız. iki bin yirmi beşte de iki yüz milyon öngörmüşsünüz. İnşallah burada da on katı bir satış gerçekleştirmezsiniz diye ümit ediyorum. Merak ettiğim bir konu daha var benim. Aslında Murat Bey burada olsaydı ona sormak istiyordum ben. Bu e, geldiğimiz bütçe görüşmeleri günü süresince e, ona soracaktım ama gelmemiş. Sizlere sorayım. Sizler cevaplarsınız inşallah. E, grup odasında oturduğumda iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında encümen kararlarının var olduğunu gördüm ben. iki bin yirmi ikinin encümen kararları var, iki bin yirmi üçün encümen kararları var ama iki bin dördün yok, iki bin yirmi dördün yok. Müdürümüze gittim yazı işlerine. iki bin yirmi dördü verebilir misiniz? Veremeyiz. Neden? Kişisel konular korunma kanunu. Ya K V K K çıkalı yıllar oldu. iki bin yirmi dörtte bir değişiklik yok. Bizim kişilerin T C'siyle, telefonuyla, adresiyle işimiz yok. Bunları gizleyerek bizimle paylaşabilirsiniz. Bizim buradaki asli amacımız encümenin almış olduğu kararları görmek. Bunu neden saklıyorsunuz? Çekindiğiniz veya gizlemek istediğiniz bir şey mi var? Şayet yok ise iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında olduğu gibi iki bin yirmi dörtte de paylaşmanızı öneriyorum ve talep de ediyoruz. Çünkü öner-, önergelerimize cevap vermiyorsunuz bunlarla ilgili. Sincan Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün iki yüz yetmiş altı tane üç aylık bir araç kiralama ihalesi var. Bu ihalede dikkat ettiğim, bunda bir şey yok. Belediyenin ihtiyacı vardır, araç kiralar. Bunda hiçbir şey yok. Ama bu, bu ihaleye dikkat ettiğimde iki bin yirmi üç yılıyla iki bin yirmi dört yılının şartnamesi aynı. Nereden aynı diyeceksiniz biliyor musunuz? otuz üç tane panelvan araç kiralayacağız. Asgari model iki bin on bir olacak.
Buna neye göre siz yaklaşık maliyet alacaksınız bu ihaleye? Herkeste iki bin on bir model araba mı var araç kiralama firmalarında? Asgari iki bin on bir olacak. Şartname burada. Bu aynı şartname iki bin yirmi üç yılında da var. Bu şartname üç aylık çıkmış. Okey. İçerideki firmayla devam etmek isteyebilir. Çünkü iki yüz yetmiş altı tane aracı bir firma üç aylığına getirmeyebilir. Devam edebilirsiniz. Ama iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında Ocak ayında inşallah böyle bir iki bin on bir model araba kiralamak ya da almak zorunda kalmayız diye şimdiden sizlere söylemek istedim. iki bin yirmi beş yılı mali bütçemizin Sincan'a ve Sincanlımıza hayırlı olmasını dilerim. Hepinize teşekkür eder, hayırlı akşamlar dilerim.